Toksik bir ilişkiden sonra iyileşme süreci nasıl ilerler? Toksik bir ilişki kişiyi tüketir, enkazlaştırır. Dolayısıyla toksik bir ilişkinin ardından aslında bir inşaat alanına benzersiniz. Ve dolayısıyla birçok açıdan toparlanmaya ihtiyacınız vardır. Kendinizi kabul etmeniz, kendinize güveninizi yeniden sağlamanız, öz saygınızı kazanmanız, öz değerinizin farkında olmanız, kendi yeteneklerinizin, becerilerinizin, kapasitenizin farkına varmanız ve bunların tabii ki bir taraftan da böyle şık diye olmayacağını bilmeniz, yani kendinize zaman tanımanız lazım. Toksik ilişkinin içerisindeyken kendinize olan şefkatinizi kaybetmeye başlarsınız. Bütün şefkatinizi karşı tarafa yönlendirirsiniz. Dolayısıyla bu iyileşme sürecinde tekrardan kendinize şefkat duymayı öğrenmeniz, bunu kendinize hatırlatmanız gerekiyor. Bu da onun bir parçası tabii ki. Toksik bir ilişkinin içerisindeyken bir şeylere hayır demek, ben bundan hoşlanmıyorum, bak bu bana yanlış demek zor. Yani toksik ilişkideyken bazı iletişim yeteneklerinizi de kaybedebilirsiniz bir taraftan. Kendi iyileşme sürecinizde tekrardan sağlıklı iletişim becerilerinizi edinmeniz de çok değerli olan bir şey. Bu tabii ki sonrasında sizin sahip olacağınız diğer ilişkilerinizde de çok gerekli olacak. Bu sadece romantik ilişki değil tabii ki. Ve bir taraftan sınırları koymayı öğreneceksiniz. Ben kimim? Benim sınırlarım ne? Bir başka biri ne kadar o sınıra dahil olabilir? Ne kadar size yaklaşabilir? Bunu belirliyor olmak, bunu sağlıklı bir şekilde gerçekleştiriyor olmak çok kıymetli yine. Bu süreçte sosyalleşmeniz, size iyi gelen aktiviteleri gerçekleştirmeniz, kendi kişisel gelişiminize, fiziksel sağlığınıza odaklanmanız, yeni hobiler edinmeniz, yeni şeyler öğrenmeniz, kişisel bakımınıza özen göstermeniz de tabii ki etkili olacaktır, süreci hızlandıracaktır. Ve size şunu hatırlatmak istiyorum. Bütün bunları yaşarken bu iyileşme sürecinde yalnız olmak zorunda değilsiniz. Yine sevdiğiniz, güvendiğiniz insanlardan destek almanız, bir uzmanından destek almanız bu sürecinizin olumlu bir şekilde şekillenmesini sağlayacaktır.